İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlükleri, Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlükleri, Manisa, İzmir, Isparta, Gümüşhane, Gaziantep, Kocaeli, Şanlıurfa, Siirt, Malatya, Muğla, Eskişehir, İstanbul, Kilis, Mersin, Batman, Sivas, Kayseri, Nevşehir, Aksaray, Balıkesir, Osmaniye, Kütahya, Sakarya, Kırıkkale, Trabzon, Çorum, Karabük, Denizli, Edirne, Çanakkale, Hatay, Adana, Antalya, Bitlis, Tekirdağ ve Zonguldak olmak üzere otuz altı ilde eş zamanlı SİBERGÖZ on operasyonlarının gerçekleştirildiğini duyurdu. Operasyonlarda dört adet meskene, on adet arsaya, bir adet özel tekneye, üç adet lüks marka araç ve iki adet motorsiklete, sekiz yüz elli bin dolar değerinde kripto varlığa, üç adet kripto varlık soğuk cüzdanına, yüz bir bin altı yüz otuz dört dolar ve yüz bir bin doksan euroya, tabancalara, muhtelif miktarda uyuşturucu maddeye, çok sayıda dijital materyale el konuldu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya açıklamasında yasa dışı bahis oynatanların, bilişim sistemlerini kullanarak nitelikli dolandırıcılık yapanların enselerindeyiz. Onlara göz açtırmayacağız ifadelerini kullandı. Operasyonlar kapsamında yüz kırk dört şüpheli yakalanarak gözaltına alınırken yakalanan on dokuz şüphelinin beş yıla kadar, iki şüphelinin ise beş on yıl arası kesinleşmiş hapis cezasıyla arandığı tespit edildi.